Aa, her yer balık doldu.
Bizi babalık girdi. Balık yiyeceğiz. Alkış, alkış. Tamam. Çek, çek, çek. Tamam.
Oo arkadaşlar, Belinda hayal kurmuş. Bıcı bıcı parkta diyor, balıklar olacak diyor. Ben geldim arkadaşlar, ona sihir yapacağım. Her yeri balık dolduracağım. Ama annesi gelmeden buradan çıkarım ben. Hemen naniklerim Belinda'yı. İyi fikir mi arkadaşlar? Şimdi Belinda'ya bir selam verelim. Merhaba Belinda, nasılsın? Özlemişsindir beni. Yüzsün yüzsün arkadaşlar. Ben ona yapacağımı biliyorum. Bakın şimdi ne yapıyorum ben. Okus pokus ring. Aa, her yer balık doldu. Şimdi o balıklar Belinda'yı yiyebilir arkadaşlar. Aa, Belinda çok sinirlendi. Ben gideyim de annesi gelmeden.
Anne, bana boyu.
Eyvah, Belinda ne oldu? Kızım bu balıklar ne?
Anne, bana alkış, alkış.
Kim yaptı bunları? Kim yaptı okus okus? Ben yokken kim geldi buraya?
Dayı, dayı gelmiş.
Yine mi cadı geldi?
Yapmıyor.
Annem gitmiyor balıklar, ne yapacağız şimdi? Aa, korktu arkadaşlar sudan. Bakar mısınız, her yer balık dolmuş. Belinda bir plan yapmamız lazım.
Ne?
Plan yapmamız lazım.
Ne?
Şimdi suya gir, hemen plan yapalım.
Ne?
Planımızı uygulayacağız, tamam mı? Evet annem, sen otur suya, ben sana bir plan vereceğim hemen. Belinda, balıkları ne yer?
Bizi yapıyorum. Bu ay bu.
Suya mı atlayacaksın? Atla hadi.
Ne o? Burada, burada.
Hadi atla, belki giderler. Bir, iki, üç, atla.
Hemen o olmadı.
Belinda, e biz de yapalım mı?
Bak.
Okus pokus yapalım mı biz de?
Bak.
Sence yapalım mı annem?
Akuş, akuş. Gitti. Ve
Aa, hepsi gitti arkadaşlar. Belinda sonunda balıkları buradan çıkardı. Süpersin Belinda ya.
bu bana gitti.
Toplarımızı atma ama dışarı. Dur vereyim ben. Dur, orada düşersin, ben vereyim. Ben vereyim. Al bakalım, bir top, iki top.
Ben acıyacağım ben. O, o, bu, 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 ben acıyacağım.
Atlayacak mısın? Gel.
Bir, iki, üç. Hadi yüz şimdi arkadaşlara gösterelim. Aa, bakın arkadaşlar. Cadıyı gönderdik, balıkları da gönderdik. Belinda suda yüzüyor. Çok tatlı olmamış mı?
Ben açacağım. Ben açacağım.
Atlayacak mısın yine?
Ben anne açacağım.
Gel. Bir, iki, üç. <laughs> Çok güzel.
Ben ben diyeceğim.
Yine mi atlayacaksın? Gel bakalım.
Ben ikisi. Tamam.
Elini ver, elimi tut. Bir, iki, üç.
Ben
<laughs> Yine mi atlayacaksın? Gel.
ben şişirim.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Hadi yüz şimdi içinde biraz.
Ben ben yapıyorum.
Tamam, biraz yüz öyle. Birazcık yüz. Aa. Arkadaşlar bakın Belinda yüzüyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı, tintine tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Şişir. Görüşürüz.
Görüşürüz.